Olarak duran alt başlıkları var. Yani barış ve demokratik toplum süreci bizim gündemimizin ilk başlıklarından biriydi. Çünkü biliyoruz ki Türkiye eğer barışını sağlayamazsa demokratikleşemez. Demokratikleşemezse işte iklim kanunu ile ilgili yasadan tutalım maden yasasına kadar, ekonomiden hayat pahalılığına kadar pek çok şey birbiriyle bağlantılı. Dolayısıyla Türkiye'nin demokrasi meselesiyle barış meselesinin ayrılmaz başlıkları bizim de gündemimizin vazgeçilmez başlıkları arasında yer alıyor. Yine bununla bağlantılı olarak mecliste kurulması beklenen komisyona ilişkin gelişmeler ve buna ilişkin tartışmalar Merkez Yürütme Kurulumuzun önemli gündem başlıklarından biri. Biliyorsunuz Sayın Öcalan için kendisiyle görüşmek için bir uluslararası heyet, oldukça kalabalık bir heyet geldi Türkiye'ye ve bu heyetin yaptığı açıklama, heyetin barış ve demokratik toplum süreciyle ilgili değerlendirmeleri de Merkez Yürütme Kurulumuzun başlıklarından biriydi. Yine son günlerdeki bazı tartışmalar ve bu tartışmalara yanıt olabilmek için biliyorsunuz sahadaki etkinliğimizi epey zamandır oldukça fazlasıyla arttırmaya çalışıyoruz biz örgütleme faaliyetleriyle birlikte ve Merkezi Örgütleme Komisyonumuzun bu konudaki çalışmalarını daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Bu da tabii ki Merkez Yürütme Kurulumuzun önemli başlıklarından biriydi. iki bini aşkın buluşma. Şimdi bazılarını böyle özetleyip diğerlerini tek tek açmaya çalışacağım. Sorularınıza da zaman yaratmaya çalışacağım. Süremiz sınırlı, tahmin edersiniz Merkez Yürütme Kurulumuz sürüyor. Ben de hızlıca hem e, kamuoyunun merak ettiklerini yanıtlamak hem M Y K'mızda şu dakikalara kadar süren tartışmalara ilişkin bilgileri sizinle paylaşmak e, üzere geldim ve sonra hemen toplantıya geri döneceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar, barış ve demokratik toplum sürecine ilişkin daha önce DEM Parti İmralı heyetimizin de Meclis Başkanı'yla yaptığı görüşmeden sonra açıkladığı gibi, bizim de sizlere ifade ettiğimiz gibi artık yeni bir aşamaya geçmek üzere olduğumuzdan söz edebiliriz. Bu yeni aşamanın çeşitli ayaklarından da bahsedebiliriz. Bu aşamanın bir ayağı E, tabii ki mecliste kurulması beklenen komisyon. Bu komisyonla ilgili görüşmeler, bu komisyonun e, nasıl çalışacağına ilişkin siyasi partilerin beklentileri ve bu farklı beklentiler arasındaki ya da talepler arasındaki konsensüs arayışı. E, bu aşama tabii önemli bir aşama. Niye önemli bir aşama? Çünkü başından beri on iki Mayıs'ta duyurulan kongre kararları, ondan önce yirmi yedi Şubat çağrısı ve çağrının akabinde gelen kongre karar, kararlarının pratik adımlarının nasıl görüleceği de kamuoyunca tartışılıyor. Tabii ki siyasetin de gündeminde bu var.
Bu da bir diğer aşaması olarak değerlendirebileceğimiz bir başlık. Bu aşama pratik adımlar ve somut bazı göstergelerle güçlenebilir dedik biz DEM Parti olarak başından beri ve bunun içinde çok yoğun bir çaba içerisindeyiz. Bu konuda toplumda da hem beklenti var, hem talep var, hem istek var, hem de destek var. Bunu da görüyoruz. Gelelim meclisteki komisyona. Önce onunla başlayalım. Şimdi meclisteki komisyon fikrine ilişkin bir konsensüsün oluştuğunu hep birlikte e, görüyoruz. Hem toplumsal olarak böyle bir konsensüs var, hem siyasi partiler arasında buna dönük bir mutabakat olduğunu görüyoruz. Bir komisyon fikri niye önemli? Çünkü bundan sonrasına dair yapılacaklara ilişkin çok önemli bir rol üstlenebilir meclis ve bu ayağının güçlendirilmesi gerekir. Neyle güçlendirilebilir? İşte hukuki bir takım hazırlıklarla güçlendirilebilir, yasal bir takım hazırlıklarla güçlendirilebilir. Şu ana kadar geçtiğimiz aşamaları biliyorsunuz. Siyasi partilerle bir görüşme, bir buluşma gerçekleşti. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş grup başkan vekillerini davet etti. Bu konuya ilişkin de görüş alışverişinde bulundu. Sonra da bu haftaya ertelenmiş olan herkesin hazırladığı taslaklar vardı ve bu taslaklar sunulacaktı. Biz DEM Parti olarak hazırladığımız taslağı Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a sunduk. Grup başkan vekillerimiz kendilerine ilettiler bu taslağı. Biz diğer tüm siyasi partileri de bu konuya ilişkin hazırlıklarını, önerilerini, eleştirilerini, itirazlarını yer yer görüyoruz. Basın aracılığıyla yapılan bu itirazları, eleştirileri ve katkıları, desteği doğrudan yazılı bir biçimde Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a da iletmeye davet ediyoruz. Buradan şu ana kadar iletmemiş olan siyasi partiler varsa onların da mutlaka Meclis Başkanlığı'na kendi taslaklarını iletmeleri gerektiğini, bunun da çok hayati olduğunu söylememiz gerekiyor. Hayati dememizin nedeni de şu: mecliste kurulacak komisyonun oynayacağı rol, üstleneceği sorumluluk açısından çok büyük bir e, gereklilik bu. Biz nasıl bir komisyon hayal ediyoruz? Şu ana kadar taslağımız hazır dedik. Aslında kamuoyu bizim nasıl bir komisyon hayal ettiğimizi, nasıl bir komisyon istediğimizi az çok tahmin ediyordur. Yineleyelim, hatırlatalım bunu da. E, toplumsal mutabakat dedik. Bu toplumsal meşruiyet açısından da çok önemli bir konu. Dolayısıyla e, bizim e, temennimiz komisyonun yasayla kurulması. Ancak daha önce de ifade ettiğimiz gibi bu konuda da mutabakatın önemli olduğunu düşünüyoruz. Siyasi partiler arasında gelişecek konsensüsü önemsiyoruz. Yasal dayanakla kurulacak bir komisyonun faaliyet alanı açısından baktığımızda daha etkili ve kalıcı sonuçlara ulaştırabileceğini düşündüğümüz için bizim teklifimiz en başından beri, daha önce de söylemiştik, burada ilk kez ifade etmiyoruz bunu DEM Parti olarak.
Etkili sonuç almanın bir yolu, kalıcı sonuç almanın bir yolu da yani siyasi partilerin çıkarlarının üzerinde duran bir yerde pozisyon alan, toplumun kaygılarını gideren bir komisyon olması için bunun özel yetkilerinin olması, mümkünse bir yasal dayanakla e, kurulması ki mümkün, mümkün olabileceğine dair tartışmalar da yürütülebilir. Böyle kurulmasını DEM Parti olarak tercih ediyoruz. Bunu önemsiyoruz. Önceliklerimizden biri bu. Dediğim gibi bunda da bir mutabakat arayışı ve bir konsensüs tartışmasını önemli buluyoruz. Barış ve demokrasi konusunda çalışmaları olan kesimlerin katkısını alabilecek bir mekanizmayı da oluşturabileceğini düşünüyoruz biz bu komisyonun. Bizim yine partimiz açısından vazgeçilmez ilkelerden biri de şu, çoğulculuk ilkesi. Çok önemsediğimiz bir ilke. O yüzden toplumsal ayağının da güçlü olması gerektiğini ve toplumun katkılarının da bir şekilde kurulacak mekanizmalarla, bu alt komisyon olabilir öneri olarak mesela, başka formülasyonlar bulunabilir ama bir şekilde o komisyona ulaşması, değerlendirilmesi bizim açımızdan önemli. Demokratik işleyiş açısından da bunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Yine komisyona mecliste grubu bulunan partilerin katılımının yanı sıra grubu bulunmayan partilerle ilgili ne yapılabileceği, onların katılımının nasıl sağlanabileceği, görüşlerinin, önerilerinin, yine desteklerinin nasıl alınabileceği de e, bu komisyon için önemli olacak. E, komisyona ilişkin son olarak şunu e, söylemek isterim. Bu komisyondan DEM Parti'nin temel olarak beklentisi toplumun beklentisinden e, farklı değil. Hukuki çerçevenin oluşturulmasına dair kolaylaştırıcı bir rol üstlenmesi. Tarihsel bir fırsattan bahsediyoruz. Bu tarihsel fırsatı layıkıyla hukukla güçlendirmesi, demokrasi alanını genişleterek güçlendirmesi. İşte e, sorunlu bir takım e, alanlar var Türkiye'de. Demokratikleşmenin önünü kapatan, demokrasi alanının genişlemesinin önünü kapatan. Bunlar yalnızca işte kanun maddeleri deyip geçiştirebileceğimiz şeyler değil. Her birimizin tek tek bilir, tavsiye kararlarda bulunabilir.
Gündelik hayatının içinde artık farklı şekillerde karşı.
Bunlar meclis genel karşılık bulan her birimizin hayatına sirayet eden şeyler. İşte bunlara ilişkin bir takım düzenlemeleri tartışabilir, tavsiye kararlarda bulunabilir. Bunlar meclis genel kuruluna gelebilir ve oradan yasalaşarak çıkabilir. Peki bundan sonra ne olacak sorusu var. İşte sonuçta bir silahsızlanma çağrısı var ortada. E, kongrenin aldığı bir karar var, P K K'nin kamuoyuna duyurduğu bir karar var, bir fesih kararı ve e, silah bırakma kararı var. E, bu nasıl gerçekleşecek? Hangi mekanizmalar kurulacak? E, bunun e, kanuni ve yasal düzenlemeleri nasıl olacak? İşte bu soruların tartışıldığı, bunlara yanıtların üretildiği böyle bir etkin komisyon, DEM Parti'nin hayal ettiği, görmek istediği kapsamlı ve köklü bir barış ve demokratikleşme programını oluşturabilecek, bunu hayata geçirebilecek bir komisyon. E, gerektiğinde bu Aşamaları, süreçleri izleyebilecek, takip edebilecek, diğer siyasi partilerin katılımıyla olabilecek. Yine tekrar ediyorum, toplumun farklı kesimlerinden kastımız işte vakıflar, sendikalar, barolar, meslek birlikleri, kadın hareketleri, gençlik hareketleri, akademisyenler, kanaat önderleri, uzmanlar, tüm bunlara ulaşabilmenin çeşitli yollarını yine bulabilecek ve yöntemlerini oluşturabilecek, bunları tartışabilecek bir komisyon. Komisyon bizim için önemli çünkü Türkiye için önemli, Türkiye demokrasisi için önemli, Türkiye barışı için önemli, Türkiye'de epeydir aranan adalet için önemli. Bununla birlikte biraz önce de söylediğim gibi Öcalan için gelen uluslararası heyet. Şimdi bu gelen heyetin mesela dün yaptığı bir açıklama vardı. Sayın Öcalan'ın geliştirdiği diyelim bu çağrıyla birlikte gelişen, ivme kazanan süreç. Bu sürece dair özellikle dikkat çektikleri bir noktayı sizlerle kendilerinin ortak deklarasyonundan, açıklamalarından paylaşmak isterim. Tamamının e, oluşturduğu heyet üyelerinin tamamının ortak deklarasyonu. Mesela özellikle dikkat çektikleri bir yer, Orta Doğu'nun alevler içinde olduğu ve çok sayıda ülkenin sınırsız bir silahlanma yarışına girdiği bir dönemde Sayın Öcalan bölgede barış ve silahsızlanmayı savunan en güçlü seslerden biridir. Şimdi komisyon niye önemli? İşte bu güçlü sesi, bu güçlü fırsatı kalıcı hale getirmek için önemli. O yüzden de biz bu gündemi çok sıcak bir başlık olarak her defasında burada ısrarla paylaşıyoruz. Israrla bunun öneminden vazgeçiyoruz ve diyoruz ki genel kurul kapanmadan bu komisyon artık kurulmalı. Yani ne bekliyoruz? Toplumsal mutabakat var. Siyasi partiler arasında bu konuda mutabakat var. İkna olmayan siyasi partiler varsa onlar da davet edilmeli, bir şekilde sürecin paydaşı haline getirilmeli, sürecin öznesi haline getirilmeli. Neden ikna olmadıkları sorulmalı, tartışılmalı ve bu tartışma alanı genişletilmeli. Ayrıca kurulacak komisyon hem meclis kapanmadan kurulmalı hem de yaz ayları boyunca çalışmalı, kesintiye uğramamalı komisyonun çalışmaları. Yine e, yeni bir aşama olarak kastedebileceğimiz, yeni bir aşama olarak değerlendirebileceğimiz şey, e, şimdi Türkiye'nin dört bir yanında buluşmalar gerçekleştirdiğimizi söyledik. iki bini aşkın buluşmadan bahsettik. E, herkes çok heyecanlı, coşkulu, kararlı, bunu görüyoruz. Herkes sürece bir şekilde dahil olmak istiyor. E, bizim çağrılarımıza yanıt vermek istiyor. Barış ve demokratik toplum sürecinin öznelerine dönüşmek için bekliyor. Aslında bu bekleme halinden çıkmanın da bir yolu komisyon.
Hem motivasyonu arttırıcı hem teşvik edici bir etkisi olacak komisyonun. Bunu biz bu halk buluşmalarında da görüyoruz. Komisyona böyle bir önem ve anlam atfedildiğini görüyoruz. Bunu da buradan paylaşmak isteriz. Türkiye'nin barışını sağlamaya, Kürt sorununun demokratik, hukuki ve siyasi bir zeminde çözülmesini isteyen, bunun için sorumluluk almaya hazır olan yalnızca DEM Parti gönüllüleri değil, DEM Parti gönüllüleri de aşan bir toplumsal dayanışma duygusu var. Bunu ortaya çıkartmak gerekiyor. Bunu ortaya çıkartmak da yalnızca DEM Parti'nin görevi ve sorumluluğu değil. Biz DEM Parti olarak kucaklayıcı, kapsayıcı ve yapıcı rolümüzün farkındayız. Tarihi sorumluluğumuzun farkındayız. E, bu konuda herhangi bir tereddüte mahal bırakmadan, herhangi bir ikileme girmeden yapılması gerekenleri yapıyoruz. Süreçte yeni bir aşamada, yeni bir evrede olduğumuzu ifade ettim. Ee, bu aşamalardan biri bu kongre kararlarının hayata geçirilmesi. Günlerdir kamuoyunda da tartışılıyor. Bu konuya ilişkin bir takım haberleri biz de görüyoruz. Tabii ki biz de bu konuda hem siz sevgili gazetecilerin sorularına zaman zaman yanıt olmaya çalışıyoruz. Hem de halk buluşmalarında ve farklı yerlerde farklı kesimlerle bir araya geldiğimizde e, peki ne olacak, bundan sonra ne yapılıyor? E, bir silahsızlanma olacakmış, bir adım atılacakmış, öyle mi olacak, böyle mi olacak diye sorular geliyor. Daha önce de burada ifade etmiştim. Taraflar açısından bu süreç kendi ritminde ilerliyor demiştim. Ancak pratik bir takım adımlara ihtiyaç olduğunu, somut göstergelere ihtiyaç olduğunu DEM Parti olarak da e, yine buradan söyledik ve çeşitli açıklamalarımızda da bunu ifade ettik. Şimdi devlet yetkililerinin bazı açıklamalarından, hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından, hem Cumhurbaşkanı Yardımcısının açıklamalarından, e, hem e, işte parti sözcülerinin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sözcüsünün açıklamalarından anladığımız kadarıyla ve tabii örgüt yöneticilerinin açıklamalarından da önümüzdeki günlerde e, silahsızlanma süreci için önemli ve tarihi bir adım daha atmaya hazırlanıldığını e, bize bizimle paylaşılan e, bilgilerden de görüyoruz. Yani bize bu soruları soranlara buradan tekrar ediyorum. Şöyle diyebilirim. Evet, yeni bir aşamaya geçiyoruz. Bu yeni aşamaya geçiş de bizimle paylaşılan bilgilere göre önümüzdeki bir hafta içerisinde bir takım adımlarla birlikte tarihsel bir ana hep birlikte tanıklık edeceğiz.
Ee, yine bizim de paylaşılan bilgilere göre bunun mekansal olarak da çok soru geliyor. Buna ilişkin pek çok da e, haber var. E, bunları doğrudan teyit etme imkanımız ancak tarafların yapacakları açıklamalarla mümkün olabilir. Biz DEM Parti olarak bize sizlerle, bizimle paylaşılan bilgileri paylaşabiliriz ancak takdir edersiniz ki Irak Kürdistan bölgesinde olması planlanan bir tarihi adım ve bu adımda kongre kararlarının gereğine uygun bir şekilde yapılacak. Şimdi sürecin önemli aktörlerinden biri de DEM Parti. Dolayısıyla biz de bu konuya ilişkin bir takım hazırlıklar yapıyoruz. Peki DEM Parti'nin hazırlıkları nedir? Biz DEM Parti olarak bu tarihsel adımın çok önemli bir adım olduğunu farkındayız. Henüz içeriğine ilişkin bilgilerimiz sınırlı olsa da bu konunun asıl muhatabı doğrudan biz olmasak da ama hem tarafların açıklamalarından hem bizimle paylaşılan bilgilerden anlıyoruz ki tüm Türkiye için ve hatta Orta Doğu için çok önemli bir gelişmeye tanıklık edeceğiz. Bu gelişme yalnızca bir tanıklık anı değil, bir sorumluluk anı aynı zamanda. Hiç kimse sürecin geldiği noktayı bir rehavet anı olarak değerlendirilme, değerlendirmemeli. Daha fazla sorumluluk yükleyen, daha fazla somut ve güçlü adıma ihtiyaç duyulan bir aşamaya doğru ilerliyoruz. O yüzden diyoruz ki genel kurul kapanmadan, meclis çalışmalarına ara vermeden en hızlı şekilde, en efektif biçimde komisyonu kuralım ve komisyon çalışmalarına devam etsin. Şimdiye kadar atılan ve bundan sonra atılacak her adımı çok değerli buluyoruz. DEM Parti olarak önemsiyoruz ve bu adımların bizi barışa yakınlaştıracağına inanıyoruz. Ancak barışa yakınlaşmak için biz de çok hummalı, çok yoğun bir çaba, çok hummalı, çok yoğun bir çaba içerisindeyiz. Ve bu konuda en başından beri şöyle bir tutumumuz oldu. Her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olduğumuzu söyledik. Her türlü özveride bulunmaya hazır olduğumuzu söyledik. Hukuki zeminle olabilir.
Şimdi yapılması gereken böyle bir kararlı iradeyle bu dönemde, tekrar ediyorum, rehavet yerine daha çok çalışmak, barış ve demokratik toplum sürecinin bu gelişmeler karşısında hedefine ulaşabilmesi için daha çok sorumluluk üstlenmektir. Bu sorumluluk üstlenmektir. Bu gelişmeler karşısında daha çok sorumluluk üstlenmezsek, umudu daha da büyütmek için, demokrasi alanını daha da genişletmek için daha cesur davranmaz konusunda zorluklar sorumlu davranmalı ve hem yaklaşımı, hem dili, hem üslubu, hem bakış açısı bu sorumluluk çerçevesinde olmalı. Sevgili arkadaşlar, çerçevesinde olmalı. Sevgili arkadaşlar, şimdi bir başka konumuz toplum sürecinin bundan sonraki işte çok önemli konuda söylediğim gibi iki bini aşkın buluşması.
Size biraz önce.
Hem de bu gelişme karşısında bizim yapacağımız hazırlıklar. Buna ilişkin planlamalar, bilgiler netleştikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Elbette Türkiye'de bunlar olurken antidemokratik uygulamalar da ne yazık ki devam ediyor. Maalesef. Bundan ne kadar rahatsızlık duyduğumuzu, buna karşı mücadeleden taviz vermeyeceğimizi, bir yandan operasyonlara hız vererek, öte yandan barış ve demokratik toplum sürecinin ruhuna ivme kazandırılamayacağını defalarca söyledik. Bunu yinelemek isteriz. Türkiye'de şu anda ihtiyaç duyduğumuz şey demokrasi alanını genişletmek. Demokrasi alanını genişletmek için de somut adımlar atmak. Bu somut adımları da hukuka ve yasal güvencelere dayandırarak yapmak. Hepimizin güvenden kastı bu, hepimizin beklentisi bu. Tüm Türkiye toplumunun üzerinde uzlaştığı ve mutabık kaldığı nokta tam olarak böyle bir nokta.